Efendim ben Doktor Abdullah Kankaya, emekli öğretim üyesiyim. Eğirdir Bahçe Kültürleri Araştırma Enstitüsü'nde kurucu müdürüyüm. Emekli olduktan sonra aile şirketi kuruldu. Ve o aile şirketinde de şu anda sorumlu müdür olarak çalışıyorum. Ben zaten modern meyveciliğin öncülerinden birisiyim. Biz fidan üretimini dış arazide 2 yılda bir defa da üretebiliyorduk. Yani 2 yıllık bir zaman zarfı, zaman geçiyordu. Burada ise biz bir yılda 2 defa fidan üretebilir miyiz? Ayrıca topraktan bulaşan hastalık ve zararlıları ortadan kaldırabilir miyiz? İklimi, suyu ve gübreyi kontrol edebilir miyiz de topraksız kültürde, saksıda fidan üretimine başladık. Topraksız kültür dediğimiz normal arazide gördüğünüz toprak haricinde torf, kokopit ve pomza, perlit karışımıyla belli karışımlar yaparak saksılara konulması ve bunun içerisinde fidan üretiminin yapılması işlemi olarak kısaca tarif edebiliriz bunu. Burada 4100 metrekarelik bir alan oluşturduk ve bu 4100 metrekarelik alanda bir defada 152 bin fidan dikebiliyoruz ve bunun %80, %90'ını fidan haline getirebiliyoruz. Bu bittikten sonra da ikinci bir üretim olarak aynı yıl tekrar serayı iki defa kullanma şansımız, iki defa üretim yapma şansına sahip oluyoruz. Bu seranın en önemli özelliklerinden biri iklim kontrolünün olması, su ve beslemenin bilgisayarla kontrol edilebilir olması, ısıtmanın da Isparta gibi soğuk koşullar olmasına rağmen soğutmanın, ısıtmanın da kaloriferle yapılıyor olması en önemli özelliklerinden biri. Yoksa bundan çok daha modern seralar kurulabilir, işte cam seralar kurulabilir, başka malzemeler kullanarak seralar kurulabilir ama şu anda Isparta için bu ucuz ve yeterli bana göre. Damlama sulama sistemleri veya basınçlı sulama sistemleri su tasarrufu yönünden en önemli Kullanacağımız araçlardan biridir ve özellikle su sıkıntısı çekilen bugünlerde çok çok daha önem kazanmaktadır. Burada saksıda üretim yaptığınız için ve her defasında 2-3 dakikalık bir sulamayla günde 3, 4, 5 defa istediğiniz zaman istediğiniz kadar su ve istediğiniz kadar gübre verebildiğiniz için büyük bir su tasarrufu sağlamaktadır. Aynı bitkiyi dışarıda üretmeye kalkarsanız belki bunun 8-10 katı su kullanmak zorunda kalırsınız. Dünyada artık bu tip üretimler hızla yayılmaktadır. İşte hastalık ve zararlıların hızlı bir şekilde yayılmasının önlenmesi gerekmektedir. Ki buralar kontrollü şartlarda olduğu için işte hem havadan bulaşan, hem topraktan bulaşan, hem de suyla bulaşan birçok hastalık ve zararların önüne geçmiş oluyorsunuz. Ülkenin bitkisel sağlığını garanti altına almış oluyorsunuz. Bu nedenle bence üretimin bu yönde desteklenmesi ve tamamen fidan üretiminin de topraksız kültürde saksıda üretime doğru gitmesi gerekiyor. Şimdi bazen saksıda üretimde dışarıdaki bahçe toprağında kullanıyorlar. Biz onu kastetmiyoruz. Tamamen toprağın kullanılmadığı, yani işte Hindistan cevizinin kabuğu veya diğer torf gibi malzemelere bahsediyoruz. Bence ülkenin buna doğru gitmesi, Tarım Bakanlığı'nın da bu yönde teşviklerinin artması gerekmekte benim.